Yıldız 5 çizimine geçiyorum. Bu çizim de yıldıza fazla benzemiyor. Ancak bu çizim için yazacağımız kodlar sonraki yıldız çiziminde kolaylık sağlayacak ve daha anlaşılır olacak. Bu çizimi yapmak için köşe noktası ile kesişme noktası birleştiriliyor ve sonuçta bu yıldız şekli ortaya çıkıyor. Alt F11 ile kod ekranına geçiyorum. Yıldız 4 çiziminde kullandığım kodları kullanacağım. Önce burayı değiştiriyorum. 5 yapıyorum. Önceki kodlarda küçük bir hata vardı. Önce onu düzelteceğim. Şuraya ks eşittir OKS satırını ekliyorum. Bu başlangıçta köşe sayısını önceki köşe sayısına eşitliyor. Buradaki hata yakalamayı iptal ediyorum. Bu yıldızı çizmek için şu aşamalar olacak. Önceki kodlarda iki sonraki köşeyle birleştirerek yıldız çizme yapmıştık. Burada küçük bir değişiklik olacak. Çizgi ve köşe noktaları listesi oluşturulacak. Buradaki kodlarda çizgi listesi zaten oluşturulmuştu. Köşe noktaları listesini oluşturacağım. Bunun için KN değişkenini elemanlı olarak kullanmam gerekiyor, liste oluşturmak için. Buradaki değişkeni de şu şekilde değiştiriyorum. Şu satırları iptal ediyorum. Bunlara gerek yok. Sonraki aşama kesişme noktaları listesini oluşturmak. Bunun için bir döngü oluşturacağım. Buradan kopya alıyorum. Burada kesişme noktaları listesi oluşturacağız. Yukarıda çizgi ve köşe noktaları için liste oluşturmuştuk. Burada da kesişme noktaları için çizgi oluşturacağız. Şurada kodlar var. Buradan kopyalıyorum. Buradaki kodlara gerek yok. Bu önceki çizim içindi. Bunları siliyorum. Burada kesişme noktalarının bir liste haline dönüşmesi için bunu elemanlı hale dönüştürüyorum. Bunun için bir redim kullanmam gerekiyor. Burada olduğu gibi. Ayrıca KN için de bir redim gerekiyor. Aynı satırda ikisini de kullanabiliyoruz. Hem çizgi için hem de KN için yeniden boyutlandırıldı. Köşe sayısının bir eksiği kadar eleman sayısı olacak. Sıfır da dahil ettiğimizde köşe sayısı kadar eleman olacak. Buraya kadar olan kısmı çalıştırıp listenin oluşup oluşmadığını kontrol edeceğim. Çalıştırıyorum.
Dynamic Input kapalıymış. Onu açıyorum. Ekranda görünüyor. Köşe sayısı 5 diyor. 5 olarak kabul ediyorum. Enter'a basıyorum. Merkez nokta yarıçap değerini giriyorum. Bir hata oluşturdu. Önce hatanın nerede olduğunu görelim. Şurada bir hata oluşuyor. Hata da neyi belirtiyor? Geçersiz prosedür çağrıldı veya argüman geçersiz olduğunu söylüyor. Bunu düzeltelim. Burada KN diye bir değişken yok. Elemanlı bir değişken çünkü bu. Bunu düzeltiyorum. Bu şekilde düzelttim. Devam ediyorum. Şuradan Locals Window'u açıyorum. Şurayı kapatıyorum genişletmek için. Listeleri kontrol edelim. Çizgi listesi 5 elemanlı, elemanlar doldurulmuş. KN köşe noktaları listesi. Bu da 5 elemanlı. Tüm elemanlar doldurulmuş durumda. Kesişme noktaları listesi kesne. Bu da yine 5 elemanlı ve elemanlar doldurulmuş durumda. Devam ettiriyorum. Evet, buraya kadar olan kısım sadece yıldızı çiziyor. Sonraki aşama kesişme noktası ile köşe noktasını birleştirme. Bunu değiştiriyorum. Köşe noktası ile kesişme noktasını birleştirecek. Yani şuradaki nokta ile şuradaki kesişme noktasını birleştirecek. Köşe noktası, kesişme noktası. Bunun için bir döngü oluşturuyorum yine. Bir değişken tanımlıyorum. Çizgi için C. Çizgi olarak belirtmiyorum. Çünkü çizgi burada kullanıldı. As line. Köşe noktası ile kesişme noktasını birleştiren kodu gireceğim. AddLine kullanıyorum. Köşe noktası K elemanı virgül ikinci parametre endpoint olarak kesişme noktası kesne K. K döngüdeki K değişkeninin değeri. Rengini değiştirelim. Nesnenin magenta kullanıyorum. Ya da bu çizimde kırmızı kullanalım. Red. Takip etmek için de update özelliğini kullanalım. Evet, bu haliyle çalıştıracağım. Buradaki çizimi siliyorum önce.
Çalıştır. Köşe sayısı buradaki gibi 8 gireceğim. Enter. Merkez nokta, yarıçap. Evet, çizim tamamlandı. Ancak hem yıldızı çizdi hem de buradaki şekli oluşturdu. Bu durumda ne gerekiyor? Yıldızı silmemiz gerekiyor ya da göstermememiz gerekiyor. Nesneyi gizlemek için nesnenin visible özelliğini kullanacağım. Şurada nesne oluştuktan sonra çizgi nesnesi, bunu görünmez yapacağım. Visible eşittir false. True olduğunda görünüyor, false olduğunda gizleniyor. Zaten çizim anında görünür olduğu için görünür haline dönüştürmesi için burada bir koda gerek yok. Bu görünür haldeki çizimi göstermez hale dönüştürüyor. Çizimi siliyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Köşe sayısı. Enter'le geçiyorum. 8'i kabul edecek mi? Doğru bir şekilde. Merkez nokta, yarıçap. Evet, çizim tamamlandı. Buradaki çizimin aynısı oldu. Kodları bu şekilde bıraktığımızda görünmeyen bir sorun oluşturur. Bunu yeni bir çizim üzerinde göstereceğim. Boş bir çizim açtım. Çalıştırıyorum. Köşe sayısı 5. Merkez nokta, yarıçap değeri. Biraz yaklaştıralım. Evet, çizim tamamlandı. Ancak daha çizim oluşturmadan kodlara başladığımda Local Window'u açıyorum. Buradan MS nesnesini açtığımda gördüğünüz gibi daha çizim başlamadan bir önceki çizimden kalan nesne sayısını burada gösteriyor. Item MS nesnesindeki öğe sayısı 10 tane. Halbuki burada 5 tane çizgi var. Burada da 10 tane gösteriyor öğeyi. Bunun sebebi buradaki çizgi nesnelerinin gizlenmesi. Aslında görünmeyen burada bir yıldız var. Eğer bu şekilde kodları kullanacak olursak sürekli çizim yaptığımızda buradaki görünmeyen nesneler çizimde çoğalacak. Gereksiz bir şekilde çizim dosyasının ve belleğin şişmesine neden olacak. Bu şekilde gizlenen nesneleri çizim üzerinde gösteren bir özellik yok maalesef. Ancak kodla bunları gösterebiliriz. Buradaki visible özelliğini true yaparak gösterebiliriz. Bunu bir deneyelim. Kodlar şu aşamada, çalışmada şu aşamada durdu. Ctrl G'ye basıyorum. Immediate açıldı. Burada MS nesnesini kullanacağım. Item parantez içinde 0, yani ilk eleman. Buradaki ilk eleman item 1 olarak yazıyor. Ancak bunun sayısal karşılığı 0. İndekslemede 0 ile başlıyor.
Burada visible özelliğini kullanıyorum. İki seçenek var zaten. True'yu seçiyorum. Enter'a bastığımda burada 0. elemanın görünmesi gerekiyor. Ancak görünmedi. Çünkü ekran yenilenmedi. Regen komutunu vererek ekranın yenilenmesini sağlayacağım. Burada iki seçeneği var. İkinci seçeneği seçiyorum. Enter'a basıyorum. Evet, buradaki şu noktadan buraya uzanan nesne görünür hale geldi. Ancak buradaki çizginin altında kaldığı için tamamı görünmüyor. Eğer ikinci elemanı da göstermek istersek 1 yazıp Enter'a basıyoruz ve tekrar regen yapıyoruz. Diğer görünmeyen elemanları da aynı şekilde buradaki kodlar gibi yapıp gösterebiliriz. Ya da bir döngü oluşturup kaç tane eleman varsa elemanların tamamının gösterilmesini sağlayabiliriz. Ancak şimdilik konu bu olmadığı için bu kodları burada bırakıyorum. Ayrıca şunu da göstereyim. Kodların çalışmasını durdurdum. Şunları seçtiğimde Ctrl 1'e bastığımda burada 7 eleman, 7 tane çizgi olduğunu gösteriyor. Ctrl A ile seçtiğimde ise 10 tane gösteriyor. Ctrl A'ya bastığımda görünmeyen elemanlar da burada seçilebiliyor. Ancak şu şekilde seçtiğimde görünmeyen elemanlar seçilmiyor. Evet, bu dosyayı kapatıyorum. Yeni açtığım dosyayı. Buradan devam edeceğim. Burayı da kapatıyorum. Bu satırda çizgileri gizlemiştik. Çizgi ile işimiz bittiğinde nesnenin delete özelliği ile nesneyi silebiliyoruz. Böylece bellekte ve dosyada gereksiz yere yer kaplamıyor. Bir döngüyle şu aşamada, yani şuradaki aşamada çizgileri silebiliriz. Ancak bunun için ayrı bir döngü oluşturmaya gerek yok. Şurada bir döngü zaten oluşuyor. Bu döngü içerisinde çizgi nesnesini silebiliriz. Buradan kopya alıyorum. Nokta delete. Sil. Bu döngü içerisinde tüm çizgi nesneleri silinecek. Bu haliyle çalıştırıyorum. 8 giriyorum. Merkez nokta yarıçap tamamlandı. Bir örnek daha. Örnekten önce şuradaki hata kontrollerini açıyorum. Şu ana kadar herhangi bir yazım hatası oluşmadı. Oluşanları düzelttik. Çalıştırıyorum. 6 giriyorum. Bir örnek daha. Büyük bir rakam gireceğim. 20.
Basit bir kodla şekle ekleme yapacağım. AddLine ile çizgi çizeceğim. Başlangıç noktası M, yani merkez noktası burada. Bitiş noktası köşe noktası, yani şuradan buraya çizgi atacak. Bunu bir deneyelim. Buradaki çizgileri siliyorum. Çalıştırıyorum. 8. Bir deneme daha yapacağım. Bu kod satırını iptal ediyorum. Bu sefer merkezden kesişme noktalarına, yani şuradan bu noktaya çizgi uzatacağım. Çalıştırıyorum. Köşe sayısı 6 olsun. Şuradaki kodu da açacağım. Merkezden hem köşe noktasına hem de kesişme noktasına çizgiler atacak. Çalıştırıyorum. 7. Evet, esas amacımız şu şekli oluşturmaktı. Bunları iptal ediyorum. Şurada bir kod ekleyeceğim. Bir hata olursa, hata olduğunda bir bip sesiyle bizi uyaracak. Sadece mesaj olarak uyarma değil, aynı zamanda ses de çıkaracak. Bu en basit ses çıkarma komutu. Çalıştırıyorum. Enter. Merkez nokta. Yarıçap değerini girerken Enter'a basarak bir hata oluşturuyorum. Burada hatayı yazdı. Aynı zamanda da ses çıkardı. Evet, yıldız 5 çizim kodları tamamlandı. Yıldız 6'ya geçiyorum.